Bunu biliyordum işte. Benden uzak kalamayacağından adım gibi emindim. Çünkü benim gibi sen de beni çok seviyor ve özlüyorsun. Sen benim her şeyimsin. Ve sadece benimsin.
Abhi, gergin olduğumu biliyorsun.
Hı? Ben de bu yüzden bunu yapıyorum. Sana kendini iyi hissettirmeye çalışıyorum. Ya ne yapsaydım? Durumu daha da kızıştırsa mıydım? Bu uçurtma uçurma yarışması resmen bir savaşa dönüştü. Bu kadar ciddiye almanın anlamı ne?
Bana bir şey söyle.
Hı?
Aşk hikayemizde senin için en zor zaman neydi?
Anlamadım.
Bana bir cevap ver lütfen.
Benim için en zor zaman neydi, öyle mi? Beni bıraktığını hissettiğim o gün. Benden vazgeçtiğini.
Bu benim için de acı vericiydi. Seni kendimden ayırdığım gün. Ama seçeneğim yoktu.
Biliyorum. Umarım Tanrı o kötü günü gerçek aşkı bulmuş hiç kimseye göstermez.
Kesinlikle. Aşk hikayemiz bunlardan uzak olsun istiyorum.
Ailelerimizin hikayesi de öyle. Değil mi?
Evet. Çünkü ailelerimiz olmadan hikayemiz eksik kalır. Çünkü bizi biz yapan onlar. Sevgimiz için savaştık ama ailelerimizden vazgeçemeyiz. Biz artık birleştik. Şimdi onları birleştirme zamanı. Dün dileğimiz gerçekleşmedi. Ama vazgeçmek yok, tamam mı? Sonuna kadar gideceğiz. Asla vazgeçmeyeceğiz. Sonuna kadar savaşacağız. Dileğimiz olana kadar. Var mısın?
Sonuna kadar senin yanındayım. Senin her isteğin, her dileğin benim için bir emirdir.
Ben ciddiyim abi.
Ben de ciddiyim canım. Bak, sen hayatımda olmadıkça benim için her savaş boştur. Ama senin için, aşkımız için, ailelerimiz için yapacağım her şey benim kavgamdır. Şimdi birlikte herkesi ikna edelim. Savaşalım. Aşk için ve aşkla. Hı? Hı?
Ah!
Hı, hı, hı.
<laughs>
Gel.
Bunda hiç utanma yok.
Sende var mı?
Burada bile rahat durmuyor.
Görüyorsun. Bu çocuklara bencil demek haksızlık olur. Aslında her biri son derece iyi niyetli. Kalpleri tertemiz. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu biliyorlar. Ve bir şey onlar için doğruysa canlarını bile vermekten çekinmiyorlar.
Haklısın. Bazen o kadar olgunlar ki beni bile şaşırtıyorlar. Kesinlikle bencil değiller. İyiliğin yanında yer almayı biliyorlar. Başkalarının mutluluğu için çırpınıyorlar. Bu da muhteşem bir şey. <laughs>
Ne güzel, öyle değil mi? Birileri her şeyin yoluna girmesi için uğraşıyor. Bazen çocuklarımızı ne kadar yanlış anlıyoruz, değil mi? Oysa onlar herkesi bir araya getirebilmek için uğraş veriyor.
Haklısın anne. Bazen biz büyükler çocuklarımızın iyi niyetini görmekte başarısız oluyoruz. Bize düşen de onlara bu yolda destek olmak, yardım etmeye çalışmak olmalı.
Evet, dilerim başarılı olurlar. Bunun için dua edeceğim.
İyi misin? Sana bir şey oldu mu?
Ha, hayır, hayır, yok bir şeyim, ben iyiyim. Son anda beni kurtardın, yoksa...
Sakın. O kelimeyi ağzına bile almayacaksın. Sana bir şey olursa ben...
Sen benim her şeyimsin.
Şuraya bakın. Resmen aşk yaşıyorlar.
O kadar rahatsız olduysan git uçurtma uçur o zaman.
Bu ne küstahlık. Bu bir kaza olsaydı o zaman anlardık. Ama hem ulu orta yakınlaşıyorlar hem de üste çıkmaya çalışıyorlar. Utanmazlığın bu kadarı da fazla.
Yaşına başına göre davran amca. Küstahlık eden sensin aslında.
Asıl sen kendine bak. Sizde hiç mi utanma yok? Böyle gizli kapaklı işler yapanlarda terbiye yoktur. Utanma nedir bilmezler. Ulu orta böyle şeyler yapılır mı hiç? Bu çocuklarımızı olumsuz etkiler.
Sözlerine dikkat et ve kendi işine bak. Sen ne dediğini bilmiyorsun.
Abi lütfen. Aileler burada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.